Baba ben şiddete karşıyım.
Ama iki kişinin saldırısına uğradı Haydarcan Kılıçdoğan. İki kız çocuğunu korumak isterken altı yerinden bıçaklanarak hayatını kaybetti. Olay geçtiğimiz hafta pazar günü Ankara'nın Yenimahalle ilçesinde meydana geldi. on iki ve on üç yaşlarındaki iki kız çocuğu sözlü saldırıya uğradıklarını iddia ederek yirmi sekiz yaşındaki Haydarcan'dan yardım istedi. Gençleri uyaran Haydarcan saldırıya maruz kaldı. Kalbi ve göğsü dahil olmak üzere altı öldürücü bıçak yarası aldı. Kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Onun kırmızı çizgisi vardı. Ben kavga edeyim, yok birisini döveyim. Gençlikte vardır ya, birisini dövdüm, gider orada övünür, bilmem ne yapar. Tersine Haydarcan kavga etmemenin erdemlilik olduğunu düşünen, savunan bir insandı. Ben hatta sordum, oğlum niye? Baba ben şiddete karşıyım. Yine benim akrabalarımın spor şeyleri var, e, yerleri var. Oraya gitmesini önerdim ki en azından kendisini koruması anlamında. on on beş gün gitti. Ben şiddete karşıyım. Temelden hep konuşması, özeti hep buydu. En büyük hayali müzisyen olmaktı.
Kılıçdoğan ailesi Haydarcan'ın ardından üzüntüsünü kurulan taziye çadırında sevenleriyle paylaşıyor. Ama bir an olsun onunla gurur duymaktan da vazgeçmiyor.
Ben boks antrenörü olduğum için Haydarcan'a gel, spor yapalım dediğim zaman abi ben şiddete karşıyım, benim işim müzik diyen bir çocuktu. Haydarcan bize çok büyük bir onur bıraktı. Büyük bir gurur bıraktı. Yani kavga etmeyen bir insan, hayatı müzikle olan bir insan, iki tane kız çocuğumuzun hayatını kurtardı ama kendi hayatını kaybetti.
Bir mücadelenin e, ismi olarak e, bir parkta, özellikle oraya yakın bir parkta e, ya da bir yerde çocuğumun isminin yaşatılması hem çocuğumu hem bize onur eden bir şey olur.